Efendim merhabalar. BİLEM T V yaklaşık üç aydır özellikle pandemi şartları içerisinde öğrencilerimiz ile irtibatı sağlamak, hocalarımızın öğrencilerimize mesajlarını vermek, mümkünse bazı küçük seminerler yapmak şeklinde programları devam ediyor. Bu programları daha zenginleştirmek, muhtevasını, içeriğini daha faydalı hale getirmek anlamında yeni bir adım atmaya karar verdi idaremiz ve kırk beşinci yıl konuşmaları başlığı altında dizi röportajlar yayınlama kararı kılındı. Bu vazifeyi de bendenize verdiler. Peki bu programda ne planlıyoruz, ne düşünüyoruz? Bu fakültenin kırk beş yıllık tarihine şahitlik etmiş, hizmet vermiş hocalarımızdan başlamak üzere onların ilim tecrübelerini, hayat tecrübelerini, bilgi tecrübelerini sizlere aktarmak, öğrencilerine, talebelerine, mezunlarına ve mensuplarına aktarmak ve belki bundan da önemli tarihe bir kayıt düşmek. Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin tarihini yeni nesillere aktarmak ve bu tarihi yazan hocalarımızı, onların eserlerini e, tanıtmak ve Türkiye'deki yüksek din eğitimi tarihi alanında önemli bir köşe taşlarından olan Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesini tanıtmak. Geçmişte mezun olan öğrencilerimize fakültelerini hatırlatmak, hali hazırda fakültemizde okuyan öğrencilerimize nasıl bir tarihi, ilmi, kültür ve birikimi üzerinde olduklarını hatırlatmak ve tarihe bir kayıt düşmek. Dolayısıyla kadim hocalarımızdan başlamak üzere yaklaşık bir saatlik bir sohbet programlarını sizlerle buluşturmak amacıyla kırk beşinci yıl konuşmaları programını başlatıyoruz. Sizlerden ilgi ve alaka bekliyoruz. Programlarımızı takip etmeniz, istifade etmeniz ümit ve temennisiyle hepinizi muhabbetle selamlıyorum.